Bolu'da son günlerde ülke genelinde çıkan orman yangınları sonrasında kentte olası yangınlara hızla müdahale edebilmek amacıyla Orman Bölge Müdürlüğü tarafından orman köylülerinden oluşan yangın gönüllüsü timleri oluşturuldu. Seben ilçesinde yangın gönüllüsü olan kişilere Seben Taşlıyayla Göleti yanındaki orman deposunda Orman Bölge Müdürlüğü tarafından çok amaçlı su tankerinin kullanımı, yangına yaklaşma ve müdahale şeklinde uygulamalı eğitimler verildi.
Su tankı ve pompa bölümünde oluşmaktadır. Tekrar söylersem iki buçuk ton su kapasiteli. İki buçuk ton su alıyor. Su pompası bulunmaktadır. Su pompası burada, su tankı burada iki buçuk ton su kapasitesidir. E, traktörün kuyruk pilinden bize su tankerinin arka alt kısmında arka alt kısmında üç adet sulama, yani el yıkama diyelim, el yıkama bulunuyor. Bu sulama su fıskiyesi şunlardır.
Biliyorum, biliyorum, onları biliyorum. Evet.
Ee, elemanları var. Buradan su basıyoruz. Ayrıca su emiş girişi bulunmaktadır. Su şu
Var saatte beş bara kadar motordan gaz veriyorsunuz. beş barı geçmememiz lazım.
Aynen öyle.
Patlatmaması için.
Evet.
bin beş yüz gaz veriyor.
Biraz o barometre basınç göstergesi şu anda arıza çalışmıyor. Değil mi?
Pompa çok güçlü. Karşısında insan da gelse suyun karşısında yıkar atar.
İşte müdürüm burada biz oluyoruz.
Yani bir anlamda çok
Bazen adam diyor köyden biri gaza fazla basıyor. Çok verecek diyor, tabii güçlü yani.
Arkadaşlar köyünüzde diyelim bir düğününüz oldu, şeyiniz oldu, sulamanız lazım. Bak hemen açıyorsunuz, çalıştırıyorsunuz, köyünüzü
Bolu Orman Bölge Müdürü Şaban Bıyıklı, uygulamanın bölgede bir ilk olduğunu belirterek şöyle konuştu.
yangınlara hassas olduğumuz bu günlerde yangınlara müdahale etmek için kırsaldaki insanlarımızı, bütün insanlarımızı orman yangını gönüllüsü yapmak istiyoruz. Bununla ilgili faaliyetlerimiz uzun süredir devam etmekteydi. Bundan dolayı Seben ilçemizdeki köylerimizin büyük bir çoğunluğundan rağbet gördük, kayıtlarını yaptırdılar. Bunlara bulunduğumuz yerde yangınla ilgili nasıl müdahale, müdahale edecekleriyle ilgili bir ön bilgi veriyoruz. Bu süreçten sonra kaymakamlığımız ve halk eğitim müdürlüklerimizle birlikte bu arkadaşların yangına nasıl müdahale edilir, bununla ilgili nasıl teknik bilgilere, bilgilerle donatılacak, bu eğitimler verilip belgelendirilecekler ve bundan sonraki yangınlarda o yangın gönüllüsü arkadaşlar Orman Genel Müdürlüğü'nün sistemine yangın gönüllüsü olarak kaydedilecek ve çıkabilecek kırsal alan yangınlarında, orman yangınlarında bu arkadaşlar belgeli ve yangın ekipman elbiselerini giymek suretiyle yangına müdahale edecekler ve bu şu an itibariyle bölgemizde ilk oluyor ve bundan sonraki Bolu mıntıkasındaki böyle dönemlerde, kritik ve riskli dönemlerdeki gençlerimizi yangın gönüllüsü olmaya davet ediyoruz.
Orman yangınları tedbirleriyle ilgili öncelikle gözetim ve denetim, yani gözetleme tedbirleri çok ağırlıkla ilgili e, faaliyet yürütüyoruz. on üç tane kulemizde normal şartlarda bir saat başı çevreme çıkarken şu anda yarım saatlere düşürdük. Ve bölgemizde, ilimizde bulunan seksen tane aracımız sürekli devreye atıyor. Bütün şefliklerdeki arazide çalışan bütün ekiplerimizi araziden çektik ve bununla beraber orman içerisindeki yangın çık- çıkabilecek belli noktalarda sürekli hazır kıta bekletiyoruz ve görmüş olduğumuz bütün en ufacık dumanı dahi değerlendirip kısa sürede intikal edip e, söndürme faaliyetini gerçekleştiriyoruz. Şu an itibariyle çıkmış olan, görünmüş olan, ihbar edilen bütün yangınlarla ilgili kısa sürede müdahalesi yapıldı ve çok şükür yangına dönüşmeden e, sonuçlandırdık.